Ben böyle bir davet aldım bu uluslararası fuara. İstanbul'da zaten uzun zamandır pek bir şey yapmamıştım. Bu bir vesile oldu. Ee, provokasyon işlerini burada göstermeyi de çok istiyordum Hakan'cığım. Kent Galeri ile çok iyi bir uyum içindeyiz. Bu şeyi de yani bu fuar çatısı altında burayı curate eden e, yönetmenin çok iyi düzenlediği bir ortam yaşıyoruz. Aslında bu uluslararası alanda, geniş alanda düşünülen bir e, fuarın ilk uygulaması. Sanıyorum geçen sene de e, böyle bir e, uygulama vardı. Gene uluslararası bir katılım. Ama bu yıl daha geniş bir uluslararası katılım e, söz konusu olduğu söyleniyor. Ben de görüyorum etrafta zaten. Esas amaç yani yine onların basın bildirileriyle ortaya çıkarttıkları ve yani bize de ulaştırdıkları e, Türk, e, çağdaş Türk sanatını e, çok daha geniş bir e, yelpaze içinde uluslararası <clears throat> görücüye çıkarmak gibi bir e, düşünce.